Saygıdeğer Mehmet Akif Ersoylu kardeşlerim. Üsküdar'ın 16 mahallesi için 2014 yılından beri imarla ilgili büyük çalışmalar yapıyoruz. Şükürler olsun çok büyük yol kat ettik. Bulunduğum alan 1151 ada 62 nolu parsel. 54 bin metrekare parselimiz. Parselimize kardeşlerimiz TOKİ için imza topluyorlar. Onlara cani gönülden başarılar diliyorum. Videomun başında söyleyeyim. Ben imar hayranıyım. Emsal hayranıyım. Gönlüm istiyor ki 3 emsal, 4 emsal, 5 emsal. 10 kat, 15 kat. Ama bizim bir imar planımız var. İmar kanunumuz var. Bizim bir emsalimiz var. Üsküdar'da nedir emsal? Geri görünümde %15 taban oturumu 12.50. Kotla birlikte bazı yerler 5 kat, bazı yerler 6 kat. Yaklaşık emsalimiz 1.5, 1.6. Yani 100 metrekare tapumuza 150-160 metrekare hakkımız var. Peki niye kentsel dönüşüm olmuyor? Neden insanlar kentsel dönüşüm istemiyorlar? Çünkü tapuları az. Bunu baştan belirtelim. Kardeşlerimiz TOKİ için imza topluyorlar. Evet, inşallah bir an önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na teslim ederler ve onlar da cevabını en kısa zamanda alırlar. Sevgili kardeşlerim, bir gerçek var, bir de hayal etmek var. Biz gerçeğini konuşalım. Vatandaşın 200 metrekare tapusu var. 500 metrekare, 4 tane 5 tane dairesi var. 200 metrekare tapuya biz ne alıyoruz? 300 metrekare inşaat hakkımız var. Peki 500 metrekarede binamız var. Matematiği yapalım. 100 metrekare tapumuza 70 metrekare hak alıyoruz. Yani 200 metrekare tapumuza 140 metrekare imar hakkımız var. 500 metrekare tapumuza da binamıza da 200 metrekare inşaat hakkı veriliyor. %40'lar. Ne yaptı? 340 metre. Bizim buradaki imar hakkımız neydi? 200 metre, 300 metre imar hakkımız var. Peki TOKİ'den ne istiyoruz? 340 metrekare. TOKİ bunu herkese verirse nereden getirecek bu emsali? Ya bu emsali 5 emsal yapması lazım ya da kendi parasını harcaması lazım. Niye? Bana bir sebep gösterin kardeşim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı sadece Çamlıca Camii'nin etrafında böyle bir uygulama yaptı. Böyle bir uygulamayı yapabilmesi için ne lazım? Kanun değişikliği lazım.
Bunu ben ister miyim? İsterim. Üsküdar'ın 16 mahallesi için söylüyorum. Özellikle geri görünümde olan mahalleler için söylüyorum. %15 taban oturumu 12.50 emsali olan parseller için söylüyorum. Sevgili kardeşlerim, TOKİ, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bir daha bu emsali veremez. Vermez. Veriyorsa bütün mahallelere vermesi lazım. Buradan özellikle Sayın Başkanımıza sesleniyoruz. Sayın Başkanım, 30 yıldır bu imarı çıkardık, bu emsali çıkardık, bu emeği harcadık. Bu emek heba olmasın. Lütfen çıkın, açıklamalar yapın. Parseller bölünürse bunların hiçbir isteği kalmaz Sayın Başkanım. İnanın parseller bölünmeden kentsel dönüşüm olmaz. Bizim talebimiz bir an önce parsellerin bölünmesi.